Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PvP oynayacağız. Şu an bir bug'da kalma sorunu yaşıyorum. Server'dan atılacağım tahminen.
Neredesin?
Uçuyorum Erdem. Uçuyorum göklerde.
Ha, bu arada arkadaşlar ben Nuherdem ve bugün şey
Erdem her videoda kendini tanıtmana gerek yok canım. Yani şu an sen varken yanımda senle video çekiyorum.
olsun ya. Ve bugün sizlerle PvP yapacağız arkadaşlar.
Samet Game izleyicimize.
Ben sarı bire giriyorum. Sarı bire çok konuşuyorum.
Bekle, ben boğazım zaten
Aha girdim. Tövbe station, tövbe station, tövbe güzel mi?
sakat.
Tövbe güzel misin? Aman az sokayım. Aman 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 aman.
Erdem, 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 Erdem giremiyorum.
Oo, tuzağa düştü gerizekalı. Aha öldü, tamam güzel.
Erdem kit 1'de kite 1'e giriyorum.
Oha, kim vuruyor lan öyle?
Arkadaşlar ben bayağı oynadım. Sabah falan oynadım yani. Ben çok oynadım bunu. Çok kanım ısındı. Daha önce de bayağı kanım ısındıydı.
Geber lan geber, neredesin oğlum?
80 öldürmem kadar var.
Çıkmaya başladı. Aha geber lan geber geber geber.
Erdem, Erdem.
Efendim.
Senin sesin benden çok çıkıyor biliyor musun?
Oo geberdi geberdi. Lan neredesin sen? Neredesin?
Aha boşaldı. Kafayı sok. Soktum kafamı, soktum kafamı, soktum kafamı.
Gel hadi. Gördüm hadi hadi. Bekle ben chest'e gidiyorum.
Oğlum hatırlıyor mu lan Kezban'ı?
Başlangıç. Ha?
Kezban'ı hatırlıyor mu?
Ha, oh yeah.
Kezban o kadar aktifleşti ki kız.
<laughs>
Ya herkes giderken ona kalp attı.
Kim?
Kezban'a en sonunda dedi ne oluyor lan dedi.
Ha doğru aynen kalp. Kez bana böyle bir güzel kalp attı.
Kezban dedi en sonunda ne oluyor lan?
Aynen.
<laughs> Ne oluyor lan size dedi.
Sen sarı ikiye mi girdin? Geliyorum. Sonra da Kuzi.
Kız galiba o kadar ilgi görmemiş daha önce.
Kuzi, Kuzi, Kuzi neredesin? Kuzi neredesin?
Girdim sarı iki Samet Gaming diye birini kovalıyorum.
Samet Gaming. Aman aman aman. Oha ne vuruyor?
Lan yanındaki değişik kim lan?
Sen geber.
Senmişsin.
Allah. Steve geldi.
Arkada adam var. Steve var.
Steve geldi. Steve var. Herobrine'mış lan o. O bende, o bende, o bende. Bendeydi.
Ben deydi diyor zaten sen öldürdün mal.
Herobrine. Ha işte işte. Aşağı inelim mi? Lan donunu açma.
Ne donu be?
Hayır başka şey yani.
<laughs> Oğlum manyak mısın nesin be?
Neredesin?
Don ne donu?
Oha! Oha vuruyor! Vuruyor köpek.
Oğlum ben de don yerine duruyor.
Köpek Talha. Talha. Oha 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 Talha Talha geber geber.
Sosu ben indiriyorum.
Geberttim. Oha sos ya. Geberttim. Oha biri daha gelmiş.
Ne sosu lan benim? Oğlum benim.
Bende o, bende o, bende o, bende o, bende o.
Öldüm ben.
Ha?
Öldüm ama ölürken adam öldürdüm.
Kimi?
Bir dakika. Sonra şu burger.
Oo kim aldı lan onu?
Ah.
Sos onu koyacağım seni.
Ah.
Karnım doymadı daha. Acıktım. Mamma Mia'nın pizzasına.
Oo, gebertti beni.
Erdem, İtalya'ya gittin mi hiç? <laughs> Erdem, İtalya'ya gittin mi?
Oğlum dur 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 dur. Sosu geberteceğim sos. Ölmüş ki sos hemencecik.
Lan şu sensin değil mi? Oğlum bana çaktın.
Oha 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 oha, ben öldüm. Beni öldürdün gerizekalı.
Oğlum adamı öldürdüm. Gerizekalı değilim, adamı öldürdüm. Adam adam adam, sos gelme sosum. Sos, pizza sosu gelme. Ölüyorum, canım az. İki kere vursa öleceğim.
Oğlum sos çok kötü ya.
Öldüm.
Çok ibne.
Öldüm. Sos tarafından öldürüldüm.
Sos çok ibne ha. Oha, sadakaya biri bir şey bırakıyor galiba.
Ya galiba bakayım hemen hemen. Balta balta.
Oo, balta bıraktı. Bedava balta.
Ben aldım.
Ben aldım.
<laughs> Ben.
Hayır ben aldım. Bende de bir tane var.
O zaman ikimiz de aldık baktan. Bugdan. Ana karnım ağrıyor lan. Harbiden neden ağrıyor?
Kaça gireceğiz?
Sarı 2'ye girdim ben. Şurada Alper oyundaya dalalım bakalım.
Ben de girdim.
Ben bu arkadaşları anlamıyorum.
Hadi girsene.
Ya o Alper oyunda yazıyorsunuz da kanalınız var mı bir ilk önce onu merak ediyorum.
Oha bana vuruyorlar. Oo çaktılar bana, çaktılar.
Kim çok Erdem arkandan Nitrobit diye bir ne lan. Abi bana vurma, bana vurma, daha yeteri kadar vurdun, öldüm. Tüylerim diken diken oldu. Şu gece mavisinin ismini gördüğüm zaman tüylerim diken diken oluyor ya.
Aynen ya, benim de sağ yazmış gerizekalı.
Sahne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Ne çocuğa gerizekalı diyorsun. Aleyküm selam gece mavisi. Gerçi izlemiyorsunuz da.
Aleyküm selam da ama oğlum ne yapayım? Her gördüğümde öldürüyor lan.
AS.
Lag var diyor. Buğra lag diyor. Evet kardeşim lag var. Çünkü ben vuramıyorum adama.
<laughs> Hadi canım, ben bir mesaj atayım.
Birlikte atışıyoruz. Lag diyor. Gece mavisi lag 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 diyor.
Yalnız şu an bu lag var ya, herkesi bıktırıyor, beni eğlendiriyor. Diyeceksiniz nasıl bir değişiksin sen diyeceksin ya.
Evet öyle.
Oha. Kızın ne
Senin baltan hala var. Hadi geber lan. Let's go.
yazdığını bir gördün mü Erdem? Zeynep Pro diye bir kız. İsmini Pro koymuş hani.
Hı. XXX şart.
XXX'in orada küfür oluyor Erdem o. Küfrü kapatıyorlar.
Ya ban yapalım ona. Ban atalım.
Ben atmayı bilmiyorum. Ya ben atma yetkisine sahip değilim Erdem. Sen de değilsin.
Ben bir ara var ya kurucu oluyordum ya. Hala.
Kurucu değil, rehber. Rehberlik seçimlerine girmiş. Bir tane arkadaşın yalanı sayesinde rehberlik seçimlerinden atılmış.
Sıralamalarda ikinciydim. Bir de tam geçiyordum.
Ne geç sıralamalarda nasıl ikinciydim? Sen sıralamalara daha hiç girmedin Erdem. Ben iki kere girdim.
Salla be. Ne ikili keresin lan? Yalan atma.
Erdem Türkiye'm olarak girdim, bir de Ramak olarak girdim ya.
Ha.
Rahatsız ya.
Yok lan.
Erdem rahatsız mısın?
Şimdi arkadaşlar yalan söyle. Allah girdim. Allah ekber. Kim aldı lan?
Erdem ağzına tüküreyim var ya, beni geberttin. Arkadaşlar bu arada Hasbaş Erdem. Hasbaş.
Başka at bulamadım arkadaşlar.
Rahatsız bir oyun biliyor musun?
Aynen. Çok kötü. Aman
Ağzını tükürdüm.
gebertti mi lan? Havada geberdi. Girer girmez geberdi lan adam.
Erdem ben gireceğim bak çakma bile.
Sen girene kadar kaç adam öldürdün?
Ha, ben giriyorum. Girdiğim zaman bir kere çaktığını görürsem ağzına iki tane çakarım gerçekten. Arkandayım. Adam geliyor.
Zırh var değil mi bende? Tamam. İki tane kılıç var galiba.
368 kill mi? Nitrovisis gidiyorum ben öyle de. Adam yalnız gece mavi aferin. <laughs> Aferin değil. Aferin. Gece mavisinin kaç ölüsü var baksana be. Kaç leşi var. Ya rahatsız mı bu arkadaş? Mal gelme. Yakacağım beni de sonra. Ya rahatsız.
Ne oldu, öldün mü?
Yok yaktı beni.
Aha bir tane adam geliyor.
Bir tane balda çıplak geldi.
Alper oyunda. Alper oyunda.
Ben kırmızı alandayım Erdem. Ya bir siktir ya. Arkadaşlar pardon ya. Ben rahatımı bulamadım.
Çok adam.
Dur. Şimdi rahatımı bulayım, şu koltuğa yaylanayım.
Geberttim. Aşağı attım Alper oyundayım.
Evet. Arkadaşlar misafirlikteyiz. Sanırsam bugün kalacağız da.
Oh.
Erdemler'de değiliz bir kere, onu söyleyeyim. Başka bir akrabamıza gittik. Biz bu ay bayağı gezmiş olduk ya. Akraba akraba gezdim ben.
Ama size video atmayı yani bırakmadık yani.
Eksik etmemeye çalışıyoruz yani.
Evet.
Elimizden geldiğince.
Hem de çok yapıyoruz. Geber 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 geber. Gebermezsin sen.
Erdem ağzına tüküreyim.
Gebermeye muhtaçsın.
Neredesin ya?
Sen kırmızı ikiye gir.
<laughs> Ben
Kırmızı ikiye girsene gerizekalı.
küfretme lan.
Allah'ım gerizekalı. Sen giriyorsun, ben arkandayım. Oh.
Nenem. <laughs> Oğlum ben giriyorum artık. Mesajlara da bakıyorum. Eğlenceli oluyor.
Taş kılıçla mısın?
Evet, gece mavisine kafa atmaya gidiyorum.
İki mi sarı?
Evet, aşağı düştü eşek.
Ah, anan sen de var ya sen o bir çocuk var ya, bir çocuk Alper oyunda.
Şu arkanda adam var. Arkanda adam var.
Geberttim. Aman. Sen miydin lan benim eşyalarımı alan? O ne? O ne? He? O ne?
Oğlum bir hareket etmesene ya.
Bak bana dayama.
<laughs> Erdem ben sana hiçbir zaman dayamadım lan. <laughs> Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Oha.
Kuzenimsin. <laughs> Ya biz...
Oha oha.
Erdem ağzı.
Lan sen beni geberttin. Geri ya.
Mal mısın nesin?
Sen bir geri ya.
Sen beni geberttin. Seni geberten yok daha, sen ölmemişsin.
Oo geberdim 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 ya. Tam bir balta aldım ya.
Geber.
Gerizekalı ya.
Gebertmeye gidiyorum ben de.
Erdem sinir krizine giriyor arkadaşlar. Kafanıza pek takmayın.
Ya bir sus ya. Boş konuşma.
Tabii gerekli olan şeyleri söylüyorum.
İyi değil boş konuşmak. Kırmızı bire girdim ben.
Pek sataşma da.
Heh. Adaya gidiyorum.
Aa, boğazım acıyor. Çok acıyor. Odada birkaç tane arkadaş vardı da. Ortamı biraz sakinleştirmek için biraz bağırmamız falan gerekti.
Heh, bir tane adam buldum hele şükür.
Başını artık.
Heh. Geberemezsin sonunda sen beni geberme.
Ben Nitro Siski geldi ya Nitro.
Aa Samet.
Oğlum Nitro geldi Nitro.
Samet kanki Samet.
Sana
Oha! Yere mi düştü? Tüh.
kıyacağım paraya şimdi, gidiyorum lan. Ne eksik ben de bakayım bir.
Oha kaç kişi alıyormuş? Nasıl soktum?
Tamam.
Geberdi. Aman aman aman, ne yiyorsun lan sen? Ne yiyorsun?
Mamma.
Ha?
Bağlamayı kim çalıyor?
Ne bağlaması?
Geberdi. Ama az kalsın ne ölüyorduk. Evet be. Bir vuruşla beni öldü.
Arkadaşlar gözünüzün önünde demir seti tamamladım.
Aa, like atamadım. Oyun beni şey attı.
Oyun delisi mi? İzlemiyorum ben onu.
Oyun attı, oyun attı.
Erdem benim tipime bak istersen bir.
Git mi?
Aynen kitiki.
20'de 20.
Bekleyeceksin.
Abim en güzelleri Demir.
Tabii ya. Lag olmasa daha hızlı adam keserdin. O adamlar lag olmasa senin bir şey demeyeceğim.
Kim bana mı diyor?
Nitro Siski'ye.
Oğlum var ya, adam tam yemek yiyordu, ben bir geberttim böyle.
Bir tarafı kalktı.
Uf, eşyaları full döküldü böyle.
Sonra seni geberttiler değil mi?
Aa, 18 kişi tamam gir. Hayır gebertmediler neden lan? Hayır.
Tamam.
Sonra savaş bitince ben de ne yapayım dedim.
Erdem bana bak bir bakalım.
Ama bayağı bir kişi öldürdüm. 30 tane şey. Heh, neredesin? Hayır.
Buradayım.
Giyeceğim.
O.
Oha!
Evet.
Vay be. Böyle gitsene savaşa.
Demir kılıcı aldığım zaman giderim.
Oha bir de kararlısın gideceksin.
Evet gideceğim.
Ölürsen yani.
Ne yapacağım? Turşusu mu koyacağım, kuracağım sandıkta dura dura?
Oha abi. O kadar eşya harcamış.
Arkadaşlar daha Alevi bir şarkı dinledim.
Anladım. Ben bir tane yay alacağım.
Yani çok güzel.
Sen de bir tane yay al. Gel şey yap.
Bende var. Ok ve yay. Ok yay.
Tamam gel şey yapalım. Çok bir tane yedek var mı?
Oha!
Yedek var mı ya? Yedek yay var mı? Yok mu?
Ölüyorum.
Benim param kaç? Oğlum birlikte ada dışı yapalım mı?
Arkadaşlar ölüyorum.
Adada birlikte.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ya. <laughs> Yok ya.
<laughs> Adına ne yapmak istediğini anladım. <laughs> Tamam mı ben?
O yani yaycılık yapalım mı?
<laughs> Ay, yaycılık yay yapıyoruz biz adada.
Ya işte okçuluk okçuluk.
Evet biz çok güzel okşuyoruzdur. Böyle adamın tam alnını çatından vururuz.
Yapalım mı? Hadi gel.
Kadın Hasbaş neredesin? <laughs>
Lan 15 liram var dedi. 16 liralık aldım. Almaz sanıyordum. 1 TL 5 GG mi kaldı? Allah Allah.
21 GG'dir o Erdem. Lag'dan öyle gözüküyordur.
Allah Allah. Ne oluyor?
Dur lan sen gelene kadar ben biraz konuşmalara bakayım. Biri canlı Mehmet. Ya abi ya.
Oha! Bir sürü şey girdi lan. Yazı geldi sarı sarı.
Restart atılıyor. Bir sürü kişi çıktı. Çıkartıldı yani. Abi gireceğim mi sen bugün? Oo, video 13 dakika olmuş. Çok uzun süre atması. Kapatıyorum. İyi günler.